Sevgili yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olanlar, Ağustos 2022 yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, Temmuz ayı sonunda meydana gelen büyük kavuşum, özellikle Boğa burcunda ve sizin 11. evinizde etkili olan kavuşumla beraber sosyal çevreniz, hayalleriniz, hedefleriniz ve kariyer gelirleriniz noktasında büyük değişimler, kadersel etkileşimlere maruz kalmış olabilirsiniz. Aslında Ağustos ayının ilk yarısına kadar bu etkileşim devam ediyor olacak. Çok özel bir kavuşum sürecinden geçmekteyiz ve bu bağlamda size tesiri özellikle gelecek umutları, hayaller, dostluklar ve arkadaşlıklar alanında olacaktır. Bu sayı yorumlarına geçmeden önce kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak desteklerinizi gösterebilir. Şimdiden videoyu beğenebilirsiniz ve aynı zamanda beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım Ağustos ayında siz sevgili yengeç burçlarını neler bekliyor olacak? Öncelikle 2 Ağustos tarihinde Temmuz sonunda meydana gelen etkileşim daha sert bir hale gelmeye başlayacak. Mars ve Uranüs'ün 18 derece Boğa burcunda kavuştuğunu görüyoruz. Bu etkileşim sizin haritanızın 11. evinde olacak. Kavuşumla beraber özellikle hayalleriniz birden yön değiştirebilir. Kariyer gelirlerinizle alakalı çok ekstrem değişimler yaşayabilirsiniz. Ani başlayan ve biten dostluklar da yine bu etkileşimle beraber kendisini gösterebilir. Özellikle kalabalık sosyal çevreler, uzun vadeli hedefleriniz noktasında ani değişimler ve kadersel etkileşimler yaşayacağı benziyorsunuz sevgili yengeç burçları. 4 Ağustos tarihinde yönetici gezegeniniz Merkür, pardon çok özür diliyorum. Merkür yönetici gezegeni Başak Burcu'na geçiyor olacak. Merkür'ün Başak Burcu geçişiyle beraber 3. ev konularında aktiflik söz konusu. Özellikle daha çok zihin çalıştırdığınız yeni anlaşmalar, yeni görüşmeler, yazışmalar, kontratlar, yakın çevre ilişkileri ve iletişimleri alanında aktif olmaya başlayacağınız bir süreç söz konusu olacak. 7 Ağustos tarihinde Mars-Satürn karesi var. Mars 22 derece Boğa burcundayken Satürn ise 22 derece Kova burcunda bulunacak. Mars'ın 11. evinizde, Satürn'ün ise 6. evinizdeki etkileşimleri özellikle kariyerde ilerlemek istediğiniz hedefleriniz, hayalleriniz noktasında günlük görevleriniz, pozisyonunuz, alışagelmiş olduğunuz şartların sizi biraz zorladığını göstermekte. Yani bir takım alışkanlıkları bırakamadığınız için yeni hayallerin peşinden koşamıyor olabilirsiniz. Kariyer gelirlerinizin artmasını istiyorken mevcuttaki işinizi kaybetmek istemiyor olabilirsiniz. Bu tarz korkuların, kısıtlamaların, engellemelerin sizi yoracağı birkaç günlük etkileşim söz konusu olacaktır. 9 Ağustos'ta Venüs-Plüto karşıtlığı söz konusu. Venüs burcunuzun 26 derecesindeyken Plüto ise 26 derece Oğlak burcunda tam karşınızda 7. evinizde olacak.
Buradaki etkileşim özellikle ikili ilişkilerde manipülatif süreçler, meydan okumalar, ilişkilerde tamam mı devam mı noktasına gelmek, sizi rahatsız eden konuların artık gün yüzüne çıkması, partnerin veya muhatabın baskıcı tavırları söz konusu olabilir. Ağustos tarihine geldiğimizde ise Güneş-Uranüs karesi aktif hale geliyor. Güneş 18 derece Aslan Burcu'nda, Uranüs ise 18 derece Boğa Burcu'nda bulunacak. Bu kare görünüm aslında Kuzey Ay düğümü Mars-Uranüs kavuşumuna da tekrar atıfta bulunuyor. Bu görünümün tekrar sertleştiği bir süreci işaret ediyor. Sizin haritanızda 11. ev ve 2. evde etkili olacağı için özellikle parasal konularda çok büyük riskler almamaya çalışın sevgili yengeç burçları. Aşırı riskler veya lüks harcamalar sizi biraz zorlayabilir. Yatırımlarınız noktasında daha güvenilir yatırım yollarını tercih etmeniz gerekebilir. Bu bağlamda ani gelişebilecek ekstrem harcamalara karşı hazırlıklı olmanız faydalı olacaktır. 12 Ağustos'ta Kova burcunda bir dolunayımız var. 19 derece Kova burcunda meydana gelecek ve yine bu Güneş-Uranüs karesini tetikliyor olacak. Yani Temmuz sonundan Ağustos ortasına kadar benzer enerjiler ve etkiler tetikleniyor zaman zaman görüldüğü gibi. Kova burcunda meydana gelen bu dolunay haritanızın 8. evinde etkili olacak. Bu dolunayla beraber yine parasal konular, ödemeler, harcamalar, bütçe dengesiyle alakalı meseleler ön plana çıkıyor. Aynı zamanda krizli bir takım meselelerle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Kontrolden çıkan borçlar, çevrenizin sizden beklemiş olduğu destekler, sizin göremediğiniz destekler, belki ameliyatlar, operasyonlar, biraz zorlayıcı meselelerle ilgilenmek durumunda kalacaksınız. Ama daha çok gezegenlerin atıfta bulunmuş olduğu husus maddi konular olduğu için bu konulara daha çok fokuslanmanız ve harcamalarınızı özellikle Ağustos ayında dengeye koymanız gerekiyor sevgili yengeç burçları. 15 ila 18 Ağustos arasında çok güzel etkileşimler var. 15 Ağustos'ta Mars-Plüto arasında bir üçgen açı var. Keza yine devamında Merkür-Uranüs arasında güzel etkileşimler olacak ve akabinde Venüs ve Jüpiter arasında daha çok güzel destekleyici görünümler var. Özellikle bu 3 günlük süreci değerlendirebilirsiniz. Ortaklı girişimlerde, maddi girişimlerde, bununla beraber yeni kontratlar, yeni anlaşmalar, yeni sözleşmelerde, belki de iş anlamında değişiklik istiyorsanız bu tarihlerde yeni iş girişimlerinde bulunabilirsiniz sevgili yengeç burçları. 20 Ağustos tarihine geldiğimizde ise çok önemli bir transit başlıyor. Mars'ın İkizler Burcu transiti. Bu transit neden önemli diyorum? Aslında her yıl yaşamış olduğumuz bir transit olmasına rağmen bu yıl diğer yıllardan farklı olarak Mars İkizler Burcu'nda çok uzun süre ilerliyor olacak.
Yıl sonuna kadar Mars'ın İkizler Burcu'ndaki transitine şahitlik edeceğiz ve tabii ki kolektif anlamda da bizi biraz zorlayacak ve yoracak bir transitten bahsediyoruz. Özellikle tartışmaların, diyalogla alakalı konuların çok hızlanacağı, anlaşmaların, görüşmelerin çok hararetleneceği bir süreç olacak Mars'ın İkizler Burcu transiti. Mars'ın retro hareketiyle beraber yıl sonuna kadar İkizler Burcu'nda bulunması sizi de özellikle 12. ev konularında etkileyecek sevgili yengeçler. 12. evde etkileyeceği için özellikle geçmiş kırgınlıklarınız, öfkeleriniz, hırslarınız, zorlandığınız alanlar ön plana çıkabilir. Bu dönemde uyku problemleri yaşayabilirsiniz. Geçmişe olan öfkeniz, kininiz, kızgınlıklarınız çok fazla ön plana çıkabilir. Gizli düşmanlık enerjisini de çalıştırır aynı zamanda Mars 12. evde. Dolayısıyla burada arkanızdan dönen bir takım işler olabilir. Sizin gizlemiş olduğunuz, saklamış olduğunuz işler ortaya çıkabilir. Kontrol dışı bir alan olduğu için 12. ev, bu alanda biraz daha temkinli olunması gerekiyor. Özellikle ruhsal anlamda eforun çok yoğun olduğu ancak fiziksel anlamda belki de kendinizi yorgun hissettiğiniz, eyleme geçmekte zorlandığınız, yeni fikirler üretirken fiziksel dünyaya bunları entegre etme noktasında sıkıntılar yaşadığınız bir süreç olabilir. Dolayısıyla burada bol bol fiziksel efor sarf ederek içinizdeki öfkenin, kızgınlığın yanlış yerlere yansıtılmasının önüne geçmeniz de gerekebilir. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bilinçaltı çalışmaları yapmak için, spiritüel bilgilere erişmek için, ruhsal alanda şifalanma için aslında bu transit faydalı olsa da dediğim gibi içsel kırgınlıklar, kızgınlıklar, uyku problemleri, gizli düşmanlıklar açısından da biraz zorlayıcı olabilir. Tarihine geldiğimizde ise Merkür ve Plüto arasında bir üçgen açı var. Merkür 26 derece Başak Burcu'nda, Plüto ise 26 derece Oğlak Burcu'nda bulunacak. Bu etkileşime baktığımız zaman yine 3. ev ve 7. evin aktif olduğunu görüyoruz. Yeni iş anlaşmaları, evlilikle alakalı adımlar, atılacak adımlar, özellikle nikah tarihi için yine uygun bir süreç olacaktır. Bununla beraber muhatabınız, eşiniz, ortağınızın sizinle paylaşmak istediği, konuşmak istediği konular, iletişim fırsatları yine bu süreçte etkin olacak ve iletişim olaylarına özellikle sağlam ve kalıcı çözüm yolları da bulunabilir. 23 Ağustos'ta aynı zamanda Güneş Başak Burcu'na geçiyor. Bu biraz daha iletişimin ön plana çıkacağı, yakın çevre ilişkilerinizin aktif hale geleceği bir süreci işaret etmekte. 26 Ağustos tarihine geldiğimizde ise Merkür'ün Terazi Burcu transiti başlayacak. Merkür'ün Terazi Burcu'na geçmesi özellikle Eylül ayı ile beraber biraz daha ailevi gündemler, ev taşımak, evle alakalı detaylarla ilgilenmek, aileyle daha çok diyalog halinde olmak gibi temaları aktif hale getiriyor olacaktır. 27 Ağustos'a geldiğimizde ise Başak Burcu'nda bir yeni ayımız var. 3 derece Başak Burcu'nda bir yeni ay meydana gelecek. İşte bu önemli haber, anlaşma, görüşme, teklif, durum her neyse bunların artık açığa çıkmaya başladığı bir süreç. Belki yeni bir kontrat imzalayabilirsiniz. Birçok yengeç burcu evlilik akdine imza atabilir. Aynı zamanda yeni fikirler üretmek, yeni tekliflere açık olmak, yeni imzalar, kontratlar ve görüşmeler için de uygun olabilecekken bazı yengeç burçları ise araç alımı satımı gibi konularla da ilgileniyor olabilir. Yine 3. ev bizim özellikle kısa mesafeli seyahatlerimiz, eğitimlerimizi de kapsamakta. Evet, ay sonuna geldiğimizde 28 Ağustos tarihinde Venüs-Satürn karesi var. Venüs-Satürn karesi biraz ikili ilişkiler alanında bizi zorlayacak bir etkileşim. Ve siz bu etkiyi daha ziyade parasal alanlarda yaşıyor olacaksınız. Ödemeler, bütçe dengesi, parasal anlamda yaşanabilecek sıkıntılar noktasında sizi biraz zorlayabilir. Aslında bir takım kazançlar elde ediyor olsanız da belki uzun vadeli borçlarınız var, belki kredi ödemeleriniz var. Bunları düşünerek harcamalarınızı biraz daha kısıtlamak durumunda kalabilirsiniz sevgili yengeç burçları. Evet, Ağustos ayı gündemi bu şekildeydi. Umarım huzurlu, mutlu, sağlıklı bir ay olur sizler için. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı, özellikle Temmuz ayında yaşadıklarınızı paylaşmayı unutmayın lütfen. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.